Ben e, bayram tatili nedeniyle köydeydim ama e, beni burada aradılar, yani bir kedinin burada köpeğimize saldırdığını söylediler. Ben de öyle haber aldım ama ertesi gün gelip kameradan baktığımda kedi gerçekten saldırmış. Şaşırdım yani ben. <laughs> Çok garip geldi. Şaşırdım yani kedinin bu şekilde köpeğe saldırmasına, büyük bir köpeğe saldırmasına bir de. Bir garip geldi yani. <laughs>
Peki e, sitenin kedisi mi yoksa dışarıdan bir kedi mi?
Ya burada sitede yavrular var bunun. Buraya yavrulamış. Ee, o da yavrularını buraya bir yere getirmiş herhalde çocuklar. Ee, hani kedi de yavrusunu korumak amacıyla köpeğe saldırıyor.
Peki olaydan sonra he- kediye herhangi bir zarar verdiniz mi veya uzaklaştırdınız mı?
Yok. Hayır hayır, burada kedi halen de burada. Hani besliyorlar zaten buna mama veriyoruz. E, süt veriyoruz, mamasını veriyoruz, suyunu veriyoruz. Halen de yavruları burada yani.
Sitede oturanlar şikayetçiler mi veya ne sitem ediyorlar mı?
Ya bunu şimdi hayvan mesela köpeğine saldıran kişi şikayetçi ama e, diğerleri yani yok kalsın diyorlar yani. Biz burada